Şey şey.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün Ciğerci Hüsnü'ye geldik. Diyarbakır'da insanların kahvaltı yerine ciğer yemeyi pek tercih ettiği için bu sabah kahvaltısını sabah ciğerini bir de Ciğerci Hüsnü'de deneyelim. Hadi başlayalım. Merhaba usta, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyidir, çok şükür. İsminizi öğrenebilir miyim usta?
İsmim Şaban.
Şaban Usta. Ustam, hani insanların sabah sabah sizi tercih etmesinin sebebi neydi?
Taze ciğer getiriyoruz. Ee, kuzu ciğeri veriyoruz. Ondan sonra yani günde her gün taze ciğer getirtiyoruz. O yüzden e, insanlar da hani genelde bizi tercih ediyorlar.
Şimdi e, Diyarbakır'da bildiğim kadarıyla hani sabah ciğercileri bir başkadır. Hani kahvaltıdan önce bir ciğer insan Diyarbakır'da çok sevdalıları vardır.
Tabii. Aynen doğrudur.
Hani ben biraz küçük bir araştırma yaptığımda da sabah ciğeri için sizi tercih eden insanlar kitlesi biraz daha yüksek.
Aynen doğrudur.
Bildiğim kadarıyla hani ciğer soğuk yediğinde şey oluyor değil mi? Mide oturuyor.
Aynen. Sıcak sıcak ocak başında usulü budur. Ee, ocak başı tercihtir. Şu anda da birçok insan tercihidir ocak başı. O yüzden ocak başı o zaman daha bir lezzetli oluyor.
Daha böyle.
Zaten babam Hüsnü Usta da benim babam oluyor kendisi.
Evet usta.
O yüzden biz de oğluyuz zaten.
Ee,
Yaklaşık kırk dört senedir e, bu işin içindedir. Hep ocak başı.
sade ocakbaşı yapıyorsunuz değil mi?
Hep ocak başı yapmıştı kendisi. Daha öncesinde zaten arabadaydı. Dışarıda dezge, dezgedeydi. Dezgede de yine ocak başıydı. O, o zamandan bu zamana hiç bozmadı ocak başı sistemini. Çünkü daha bir lezzetli olduğu için, daha bir taze olduğu için, daha bir güzel olduğu için, daha bir keyif verici olduğu için yani bu şekilde biz tercih ediyoruz.
Ee, peki kaç yılında başladı babanız bu işe?
Babam yaklaşık işte kırk dört sene etti.
kırk dört sene ediyor.
kırk dört, bin dokuz yüz altmış yediden beri.
Ee, peki çocukluk döneminde siz ona da çırak olarak başladınız mı hiç?
Küçükken e, okula giderken e, yanında çırak olarak kaldık. Ondan sonra okula gittik. Okuldan sonra tekrar hani ilkokula kadar okuldan sonra e, tekrar yanında devam ettik.
Evet.
Ben işte abim yanında. Ondan sonra kardeşim vardı. O da üniversite okuyordu şimdi. O da şu anda okuluna devam ediyor. Tabii benle ve abim e, hala devam ediyor yanında beraber. E, şu anda devam ediyoruz.
Tam peki sizin ustalığınız kaç yıla dayanıyor?
Benim ustalığım yenidir. Ben e, iki yıldır Daha öncesinden e, ben farklı bir iş yapıyordum.
Yenidir. Evet.
Ama abim e, nereden baksan bir yirmi seneden fazla etti abim. Ondan sonra amcam oğlu var, o otuz sene etti. otuz sene yakındır. Amcam var. O da babamın yanında otuz beş sene yakındır. Benim ustalığım iki sene, iki seneden biraz fazla, iki sene.
İki sene diyor.
iki sene ediyor.
Değil mi? Ee, ustam peki mesela bazı yerlerde şimdi toz pul biberi kullanır ama sizin bildiğim kadarıyla hani şey normal
Toz biber, pul biber, <clears throat> karabiber biz harmanlıyoruz.
harmanlıyorsunuz.
Toz biber, pul biber, karabiberi harmanlıyoruz. Belli bir ölçüde harmanlıyoruz. Hani ekstra bir şey yok.
Biz birkaç yere gittiğimizde hani eski ustalardan kalma falan hani biraz daha şey tercih ediyor.
Tabii tabii. Aynen.
Normal pul biberi.
Toz biber, baharat çeşidi biraz daha fazladır. yedi çeşit, sekiz çeşit e, sarımsak tozudur, kekiktir, şudur. Tabii kullanan daha büyük ustalarımız vardır. Onlara hani biz bir şey diyemeyiz. Herkes kendine özgü, kendi hani bana bu şekilde daha güzel geliyor, ben bu şekilde kullanıyorum mesela. E diğer ustalarımız da o şekilde uygun görmüştür. O şekilde kullanıyorlar.
Usta mesela biz bir de bir iki yere gezdiğimiz içerisinde hani ocak başında şişi çekip ekmek arasında siz o tarzda mı yapıyorsunuz ya da
Yok, biz o tarz yapmıyoruz. Ee, biz müşterilerimizin kendi bırak, önüne bırakıyoruz. İsteyen kendi de pişiriyor bazen. Ondan sonra şişi veriyoruz, ekmeğini veriyoruz önüne.
hı hı.
Kendisi kendine çekiyor.
Kendisi yapıyor değil mi?
Biz çekmiyoruz.
Ee, peki mesela buraya gelmek isteyenler için küçük bir açık adres alabilir miyiz?
Tabii. Ee, Diyarbakır Suriçi, e, Balıkçılarbaşı,
Hı hı.
Tarihi Çarşı, Bakırcılar Çarşısı'nın içinde.
Bakın içerisinde.
E, Ciğerci Hüsnü Usta.
Ustam e, şişlerin mesela her bir şiş için ya da porsiyon fiyatı alabilir miyiz sizden?
Tabii e, ciğer dört şiş bir porsiyon oluyor. Zaten uykuluk dört şiş bir porsiyon oluyor.
Hı hı.
yirmi altı T L, yirmi altı T L. Zaten dalak, yürek dört şiş bir porsiyon oluyor. Kuşbaşı iki şiş bir porsiyon oluyor. Adana zaten iki şiş bir porsiyon oluyor. Hepsinin fiyatı yirmi altı lira.
Sabit fiyat.
Kemikli arada yapıyoruz. Kemikli. Kemikli yani bu pandemiden dolayı e, eskisi gibi yapmıyoruz. O biraz daha farklı oluyor. Hani otuz iki ile otuz beş arası olur. O da nadiren yapıyoruz.
Değişiyor fiyatları.
Öyle çok fazla getirmiyoruz. Sadece böyle bulundurma yapıyoruz. Yani özel kendi müşterilerimiz, bildiğimiz eşimiz, dostumuz bulunduruyoruz o şekilde.
Tamam. Ben bildiğim kadarıyla hani sizi çok tercih eden insanlar sabah çok iyi geliyorlar.
Aynen.
Hemen birkaç defa hani geçtim, buralardan geçtiğimde de hani insanlar bir yani sabah buraya geldiğinde yoğunluk var. Bugün şansımıza
Bugün şansınıza aynen bugün e, bir yoğunluk yok. Normal e, normal günlerde e, bu saatlerde çok yoğun olur burası. Bir de sabah ciğer alışkanlığı var insanlarda.
bilir ya.
Mesela daha önce benim babam otuz sene öncesinden söyleyeyim.
Ee, sabah beşte açardı.
Hı hı.
Ondan sonra yine sabah dokuz buçuk veya on buçuk arası kapatırdı.
Sabit bir saatleri vardı değil mi?
Tabii tabii. Ondan sonra zamanla bir saat böyle bire çıktı, ikiye çıktı. Ee, ondan sonra iki, iki buçuk, üçten sonra ciğer kalmıyordu, kapatıyorduk. Bu son üç, üç, dört yıldır e, akşam yedi buçuk, sekize kadar e, burada ciğer veriyoruz, taze.
Peki ustam, hani bu ciğer sevdaları için güzel söyleyeceğiniz birkaç cümleniz var mıydı?
Bizim müşterilerimiz bilirler az çok. E, hırçıklı ekmek yapıyoruz mesela.
Hı hı.
Hani gelen e, misafir, misafirlerimiz olursa yani taze ciğer veriyoruz, kuzu ciğeri veriyoruz. Hırçıklı ekmek yaparız onlara. Hani bizim e, dilimize dolanan, zaten e, bizi en iyi bilen e, müşterilerimiz de bilir az çok.
Hı hı.
Bizi hırçıklı ekmekten bilirler. Hani yağlı ekmek oluyor ya.
Evet.
Tabii onu da e, yağ dökmüyoruz ekmeğe. Ciğerin kendi yağıyla.
Ciğerin kendi yağıyla yapıyorsun.
Kendi yağıyla pul biber biraz döküyoruz üstüne. Ciğerin kendi yağıyla e, o ekmeği yağlandırıyoruz biz.
Yani gay- gayet iyi.
Evet.
Ustam bize zaman ayırdığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim size.
Arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.